Hepinize merhaba oyun severler. 30 abone oldum. Çok teşekkür ederim. Buna özel video gelecek arkadaşlar. Ya bugün ya yarın elinizde olacak video. Yani YouTube'da olacak. Bu bir açıklama videosu arkadaşlar. 30 abone oldum artık, çok teşekkür ederim. Bu arada 30 abone olan kişi iyiye sesleniyorum. Lütfen abonelikten çıkma kardeşim. Arttır yani. Ben zaten ev tadilat durumunda olduğu için çok fazla video çekemiyorum. Ama her şey düzeldikten sonra adam akıllı bir program ile gelecek videolar. Hiç merak etmeyin. Ama şu anlık 30 abone özel bir video gelecek. Videonun ne olduğu değişik bir şey gelecek. Sürpriz olsun. Yeni bir oyun videosu gelecek. Oyun. Eğlence. Biraz da dede torun oyunu. Daha doğrusu kıraathanelerde oynanan oyun. Neyse, onun videosunu çekeceğim arkadaşlar. Ya dediğim gibi bugün ya da yarın elinizde olur. Bu videoya zaten intro koymuyorum, kapak koymuyorum, dümdüz çekeceğim. Bunun sebebi açıklama videosu. Açıklama bitecek zaten video. Ondan sonra bu şekilde arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve videolarımı paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Paylaşın videolarımı. Paylaşın. Özellikle bilgi içerikli olan videolarımı paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.